Merhaba arkadaşlar, sıradaki parçamız Ağaçkakan. Yine sıraya göre önce ritmik okumasını, daha sonra solfejini, sonra çalarak örnekleyeceğim ve son olarak seslendirmeye çalışacağım. Birinci sözünü söyleriz, yeterli olur. Şimdi başlıyorum. Evet, parçamız yine dört dörtlük, daha çok dörtlük notalardan oluşuyor. Mi, re, do, re, mi, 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 sus, re, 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 sus, mi, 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 sus. Mi, re, do, re, mi, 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 sus, re, re, mi, re, do, iki, üç, dört. Birinci sayfayı çevirmeyeceğim. Zaten aynısı daha önce size de söylemiştim. Çalışırken kolaylık olsun diye. Mi, re, do, re, mi, mi şeklinde devam ediyor. Buradan başlayıp yukarıdan devam edeceğim. Mi sesini aldık. Mi, re, do, re, mi, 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 re, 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 mi, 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 re, do, re, mi, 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 re, re, mi, re, do şeklinde. Şimdi birinci sözünü söyleyeceğim. Ormanda geziyordum, tak tak tak, tak tak tak, bir çekiç sesi duydum, tak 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 tak.